Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta çok güzel bir etkinliğimiz var. Ve bu mükemmel etkinliği sizlerle birlikte oynayacağız. Ve dükkanda bulunan mükemmel ücretsiz ödülleri sizlerle birlikte açacağız. O zaman hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar tekrardan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta tekrardan başta demiş olduğum gibi çok güzel etkinliklerimiz var. Çok güzel oyunlarımızı oynayacağız arkadaşlar. Şöyle görmüş olacağınız gibi ücretsiz ödüllerimiz var. Arkadaşlar hem kendi hesabımı açacağım hem de diğer hesabımı açacağım bu ücretsiz ödülleri. Şöyle baştan başlayalım efsanevi stratejisiyle. Arkadaşlar çok hızlı bir şekilde hemen ödülümüzü aldık. Gerçekten çok güzel bir ödül çıktı yani. Yıldız gücü çıktı arkadaşlar. Çok da güzel denmez gerçi. Dilim sürçtü. Neyse arkadaşlar diğer hesabımızı umarım karakter falan çıkartırız. Hemen diğer hesabıma geçiyorum. Şöyle arkadaşlar hemen diğer hesabımdayım. Şu anda çok güzel ödüllerimiz var burada. Hemen şöyle 5 tane sıra reisiyle başlamak istiyorum. Toplamda 10 tane sıra reisi var. Bunları hepsini sizlerle birlikte açalım arkadaşlar. Şöyle hızlıca basıyorum. Umarım güzel şeyler çıkar. Hadi be kardeşim. Bunları açalım arkadaşlar öncesinden. Sonra diğerlerini açacağım arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Arkadaşlar hemen ücretsizliğimizi açıyorum. Şöyle efsanevi sıra reisine bastım arkadaşlar. Umarım güzel bir şey çıkar. Hadi be karakter. Abi bak karakter çıkmadı ya. Sporcu Bull diye bir kostüm çıktı. Güzel de bir kostüm değil aslında. Hiper şarj falan var. Onları açacağız şimdi. Arkadaşlar hemen güzel bir şekilde devam ediyoruz şöyle. Az önceki hatırladığınız gibi biraz şanssız bir açılımdı. Ama bence bu iki tane ücretsiz şeylerden çok güzel şeyler çıkacak. Ben buna inanıyorum kesinlikle. Hemen şöyle açmaya devam edelim derken arkadaşlar efsanevi çıktı. Vallahi rastgele şeyden efsanevi çıktı. Bakalım, ah be. Abi bak artık efsanevilerden de sadece yıldız gücü geliyor. Artık efsanevilerden de sadece aksesuar ve yıldız gücü geliyor. Bence artık bunu yapmaması lazım Brawl Stars ekibinin. Çok saçma oluyor gerçekten. Artık efsanevinin de bir tadı yok bence. Neyse arkadaşlar umarım bu kutulardan güzel şeyler çıkar. Basıyorum, umarım güzel şeyler çıkar. 9 yazdı, 9. Biraz şanssız aslında 9. Hemen şöyle bakalım arkadaşlar. Umarım güzel şeyler çıkar. Bir kostüm ya da ne bileyim ya kostümden ziyade karakter çıksın ya. Karakter çıksın derken abi kostüm geldi. Karakter mi lan bu? Yeni savaşçı diyor. Karakter çıkmış abi. Karakter çıkmış. Ben de bu hesaba çok uzun zamandır girmediğim için arkadaşlar bilmiyordum karakter çıktığını. Rico yokmuş bu hesapta. Umarım arkadaşlar güzel bir karakter çıkar. Şöyle efsanevi falan geliyormuş. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yerine çok kötü şeyler çıktı. Gerçekten çok şanssız ve kötü bir açılımı. Zaten bunları açmaya gerek yok. Bunları açsak hiçbir şey olmaz. O zaman arkadaşlar dediğim gibi challenge'ımıza hemen başlayalım. Arkadaşlar challenge'ımıza direkt bir şekilde voleybol savaşından başlıyoruz. Mortis karakteriyle başlayacağım. Mortis'i çok seviyorum çünkü. Hemen Mortis karakteriyle challenge'ımıza başlayalım. Gönder gelsin. Voleybol oyunu arkadaşlar benim en sevdiğim bölümlerden biri aslında. Çok sevdiğim bir maç. Türü voleybol maçı. Şöyle arkadaşlar umarım güzel olur yani. Ya güzel olacağını düşünüyorum. Umarım alırız arkadaşlar bu turu. Hemen şöyle ilerleyelim bakalım. Arkadaşlar çok şanssız şeyler geldi bana. Yani umarım sizlere de güzel şeyler gelmiştir. Eğer sizlere neler geldiğini yorumlar kısmına kesinlikle yazmayı unutmayın arkadaşlar. Benim açtığım şeyler çok şanssız da. Şöyle ilerleyelim arkadaşlar güzel bir şekilde. Bu arada tam öldürdüm. Tam o yeni karakteri öldürdüm. Ben de öldüm arkadaşlar. Yapacak bir şey yok diyorum. Şöyle ilerleyelim bakalım. Arkadaşlar güzel bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Şöyle karakteri aldım. Çok güzel. Mortis alacağım şimdi. Mortis kardeşim sen ne yapıyorsun orada ya? Vallahi Edgar seni ben bir alayım bir kardeşim. Ah be abi ya. Tam o topu engellemeden öldürseydim şu anda belki de yenmiştik bu maçı. O kadar net söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle çok güzel, çok güzel golümüzü attık. 2 gol oldu. Maç bitti mi? Maç bitti. Çok güzel. 3 tane attıktan sonra falan bitiyor sandım.
Ama Allah'tan maçımız bitti. Hemen diğer maçımıza geçelim. İlk maçımızı yendik. Arkadaşlar bence bu mücadelede kesinlikle uzaktan vuran karakterleri almamız lazım. Çünkü uzaktan vuran karakterler daha etkili olur diye düşünüyorum. Şöyle Tara alacağım ben. Tara'yla daha iş yaparız. Hem böyle ultimizi atarız arkadaşlar. Direkt herkesi çekeriz oraya. Daha iyi olacağını düşünüyorum. Tara'yı aldım şimdi. Hemen maçımıza ilerleyelim. Dostlar maçımız başladı. Bu sefer çok daha güçlü rakipler geldi gerçekten. Acayip güçlü bunlar. Rico falan çok tehlikeli bu arada. Umarım alırız diye düşünüyorum arkadaşlar. Çok zorlayacağını düşünüyorum gerçi. Çok zorlamayacağını demeyeceğim. Çok zorlayacağını düşünüyorum kanka. Şeyi de alırsan Feng'i. Feng kardeşim sen gittin, çok güzel. Çok güzel yapma ya abi, bak her şey çok güzel derken bu olmuyor işte. Kırmızı takım gol attı diyor. Yapacak bir şey yok diyorum. Şöyle ultimi atarım ben de o zaman oraya. Güzel bir şekilde ultimizi attık. Hadi be Tara, Tara. Abi bak bir tek ben oynuyorum ya. Bak en sevmediğim şey, bir tek ben oynuyorum kardeşim. Siz ne işe yarıyorsunuz abi? Rico çok sıkıntı abi. Rico var ya, gerçekten Rico bizi bitirdi. Diğer maçtan ilerleyeceğim. Rico vallahi bizi bitirdi arkadaşlar, onu söyleyeyim. Allah'tan sonsuz canımız var, yoksa şu anda çoktan bitirmiştik arkadaşlar. Gönder gelsin. Arkadaşlar bu arada videonun uzun olmaması amacıyla yani bazı bölümleri keseceğim, yani bazı bölümler derken bazı oyun modlarını keseceğim ki hızlıca hedefimize ulaşabilelim arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde ilerleyelim bakalım. Şöyle kardeşim ben sizi bir alayım, ben sizi bir alayım, ben sizi bir alayım. Olmadı. Ben sizi bir alayım derken olmadı arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Kardeşim onları niye öldürmüyorsun ya? Bak Edgar'a bak abi, Edgar ne yapıyor görüyorsunuz ya. Vallahi Edgar ne yaptığını hepiniz görüyorsunuz. Oyun dondu bu arada. Edgar'ın ne yaptığını herkes görüyor şu anda. Biz pes etmeyeceğiz arkadaşlar. Tara kardeşim sen, hatta Tara benim zaten abi, ben ne diyorum ya. Rakiplerimiz çok güçlü. Hele ki Dynamike hepimizi öldürdü ve maçı yendi maalesef. Dynamike gerçekten çok sıkıntı çıkardı bize. Büyük ihtimalle maçı yenecekler zaten bu gidişle. Şöyle yapalım kardeşim. Alamadık, evet çok kötü oldu gerçekten. Gene alamadık arkadaşlar. Hem oyun donuyor hem alamıyoruz zaten. İki tane sıkıntımız var. Dynamike bize çok sıkıntı çıkartıyor. Yoksa alırdık diye düşünüyorum biz bu maçı. Ama Dynamike kardeşim bize çok sıkıntı çıkartıyor maalesef. Onu alacağım ama Dynamike'ı alacağım ben. Arkadaşlar şu anda gerçekten çok rezil bir şekilde ilerliyoruz. Onu çok açıkça söyleyeyim. Çok kötü ilerliyoruz Dynamike yüzünden şu anda. Tamamen Dynamike yüzünden bu arada. Onun dışında pek bir sorumlu yok oyunda kimsenin. Ama şöyle ultimi atarsam ben yine yeniliriz. Hiçbir fark yok yani, yine yenildik. Arkadaşlar vallahi büyük ihtimalle biz maçı yenileceğiz. O yüzden ben direkt maçın sonucuna geçeceğim. Çünkü çok kötü bir maçtı gerçekten. Ben direkt sonuca geçiyorum bu maçın. Arkadaşlar tam ümitlerimizin tükendiği anda bir gol attık. Ve bizim de bir şansımız olabilir diye düşünüyoruz. Ve golümüzü atacak mıyız? Hadi be kardeşim. Şöyle golümüzü atsak. Oha ben görmedim onu ya. Çok sıkıntı oldu o. Hemen şöyle engelleyelim arkadaşlar. Tam bir golümüzü attık. Şöyle arkadaşlar sütü kardeşim abi yapma ya. Bak beni hemen öldürüyorsunuz ya. Aha golümüzü attık lan. Oha oha golümüzü attık arkadaşlar. Tam bu maçı yenemeyeceğiz dedim. Bu maç çok kötü bir maç dedim. Maçımızı yendik arkadaşlar. Güzel bir maç oldu bence.
Yani böyle şey ters direkt bir maç oldu arkadaşlar. Direkten döndük valla. Umarım arkadaşlar diğer maçlarda da kazanırız. Bakalım şöyle iki maçımızı yendik. Son 4 maçımız kaldı. 4 maç sonra sevdiğimiz kostüme ulaşacağız arkadaşlar. Hemen şöyle devam edelim. Dostlar son maçımız. Son maçımız biraz bunu hızlandırmam lazım arkadaşlar. Bu turu hızlandıracağım. Bu turu hızlandırılmış bir şekilde göreceksiniz. Ama arkadaşlar merak etmeyin, diğer turda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle hemen ilerleyeceğim arkadaşlar bu turu. Ve dostlar maçımızı yendik. Güzel bir maçtı. Çok güzel bir maçtı gerçekten. Hızlı bir şekilde yendik bu arada. Bu maç bayağı hızlı oldu arkadaşlar. Güzel bir maç oldu bence. Tara ile birlikte çok güzel işler çıkartabildik. Ben Tara ile bu kadar iş yapabileceğimizi tahmin etmiyordum açıkçası. Bu yakın savaş, pardon yakın savaş diyorum abi. Ben ya gerçekten okuma yazmam da artık bitmiş. Bu turda kimi alalım arkadaşlar? Bence bu turda Spike alalım. Spike iş yapabileceğini düşünüyorum. 3 maçımız kaldı. Umarım arkadaşlar, normalde ben verdiğim sözleri, yani verdiğim sözleri derken verdiğim vaatleri yapamıyorum. Umarım bu vaadi gerçekleştiririz. Bu arada bu maçı ilk defa oynayacağım. Hiç bilmiyorum yani. Eğer kötü oynarsam kusura bakmayın, bilmediğim içindir. Hemen maçımıza başlayalım arkadaşlar şöyle güzel bir şekilde. Arkadaşlar gerçekten rezalet bir maç. Yani ne yaptığımızı anlamadık. Ne olduğunu anlamadım. Ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Ben bilmiyorum bu oyunu. Nasıl oynandığını da bilmiyorum. Şimdi araştıracağım, bakacağım. Ne olduğunu anlamadım ben. Bakıyorum arkadaşlar, şunu okuyacağım bir. Arkadaşlar diyor ki topla adam öldürmen lazım. Topla vurman lazım diyor. Anladığım kadarıyla topla vuracağız rakibe. Umarım arkadaşlar anlamışımdır. Doğru anlamışımdır gerçi. Hemen maçımıza başlayalım. Arkadaşlar umarım bu turu alırız. Gerçekten yani bizim rakip, yani bizim takım da çok kötü bu arada. Barley falan var takımda. Umarım alırız arkadaşlar. Yani alacağımızı pek düşünmüyorum ama yapacak bir şey yok. Umarım alırız arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim bakalım. Topa rakiple vuracağım. Pardon, vuramadım. Az önce tutturamadım. Tutturamadım ama şöyle vurursam, şöyle vurursam, şöyle vurursam belki olur diyecektim. O da olmadı. Kardeşim topu alın da topla vurmamız lazım. Topla, topla. Topla vuracaksınız kardeşim, topla. Hadi be kardeşim, topla vurun ya. Vallahi bir şey yaptığınız yok, topla vurun abicim, topla topla. Vallahi anlamadım abi, çok saçma bir mod bu arada. Benim gördüğüm en saçma mod diyebilirim yani. Çok saçma bir oyun yani, onu demek istiyorum. Ya böyle oyun modu mu olur kardeşim ya? Vallahi böyle oyun modu mu olur, anlamadım ki ya. Kardeşim böyle oyun modu yapılmaz, gerçekten yapılamaz böyle bir oyun modu. Çok saçma bir mod yani. Arkadaşlar bu turu yenemeyeceğiz büyük ihtimalle. Ben diğer tura geçiyorum. Arkadaşlar maçımızı yenildik. Çok saçma bir moddu gerçekten. Benim hayatımda gördüğüm en saçma oyun moduydu.
Vallahi arkadaşlar çok yani gereksiz de bence, gereksiz bir oyun modu yani. Bunu yapmalarına gerek yoktu. Daha mantıklı bir mod olabilirdi. Umarım arkadaşlar bir sonraki turu alırız. Alamazsak büyük ihtimal videonun sonuna geleceğim yani. Çok çok sinirlendim yani. Az önceki maçta yenildik. Rakiplerimiz çok güçlü bir de zaten. Yapacak bir şey yok diyorum arkadaşlar. Umarım alırız bu turu. Hemen şöyle ilerleyelim bakalım. Arkadaşlar umarım alacağımızı düşünüyorum vallahi. Şöyle hızlıca almaya çalışacağım kardeşim sizi. Hepinizi teker teker almaya çalışacağım. Toplar şu anda bizde. Sıkıntı yok kardeşim. Şu anda toplarımız bizde. Şöyle şöyle atmaya çalışacağım. Atamıyorum. Atmaya çalışacağım, atamıyorum kardeşim. Acaba hoplasam mı ya? Ne yapsam? Hoplayamıyorsun bir de. Topla hoplayamıyorsun anladığım kadarıyla. Evet arkadaşlar, topla hoplayamıyorsun. Çok saçma olmuş bu da. Şöyle asistimi yapsam olmadı be. Olmadı vallahi olmadı ya. Şöyle kötü oldu bu. Biraz kötü oldu vallahi. Topla da hoplayamamamız. Arkadaşlar şöyle topumuzu alamadık. Evet, topunuzu keseceğim kardeşim sizin. Topunuzu keseceğim. Şöyle güzel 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 güzel. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle attım o topu da, çok güzel. 2-0 yeniyoruz şu anda. Şöyle arkadaşlar topumu attım. Topumu attım olmadı. Topumu attım olmadı. Topumu attım olmadı. Değdi mi? Değmedi abi. Değmedi ya. Vallahi değmedi ya. Çok kötü oldu bu. Şöyle attım o tarafa doğru. Çok güzel. Çok güzel. O turu da yendik. 5-0 şu anda. Çok güzel ilerliyoruz. 6-0 oldu. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şöyle tutturabilecek misin kardeşim? Tutturamadın. Çok kötü oldu. Tutturamaman iyi olmadı valla. Şöyle gönderiyorum arkadaşlar. <clears throat> Kardeşim seni ben bir alayım. Çok güzel. 8-2 arkadaşlar. 8-2 yeniyoruz şu anda. Onu tutturamaz kardeşim. Onu tutturama abi. Tutturdu ya. Son bir tane. Son bir tane tutturmamız lazım. Son bir tane. Şöyle son bir tane tutturabilirsek mükemmel olur. Ama tutturamadan bizi onlar öldüreceğe benziyor arkadaşlar. Umarım tutturabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle attım. Çok güzel. Çok güzel. İlerleyemiyorum ama ben de ölmüşüm çünkü. Ben de ölmüşüm kardeşim. Abi 5, 5, 9'a 5 şu anda yeniliyoruz ya. Vallahi yenilmek üzereyiz abi. Ve dostlar maçımızı yendik. Çok güzel bir maç oldu gerçekten. 9 ya 9'a 6 mı öyle bir şeydi arkadaşlar en sonunda. Çok güzel bir şekilde maçımızı yendik arkadaşlar. Son iki turumuz kaldı. Bu iki turda ben hızlandırılmış şekilde oynayacağım. Çünkü vakit yok arkadaşlar. Vakit olmadığı için hızlandırılmış şekilde oynayacağım arkadaşlar. Umarım sizler de sıkılmadan hemen izlersiniz arkadaşlar. Şöyle hemen direkt maçımıza başlıyorum arkadaşlar. Hızlandırılmış şekilde izleyeceksiniz. Hemen başlayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar maçımızı yendik. Çok güzel. Son bir tur kaldı. Son bir tur. Ondan sonra maçımızı yeneceğiz. Yani maçımızı derken etkinliğimizi tamamlayacağız. Gerçekten arkadaşlar ilk defa sözümü tuttuğum bir challenge'ı gerçekleştireceğim. Güzel bir şekilde arkadaşlar maçımızı yendik. Çıkışımızı verdik. Son bir maç kaldı. Umarım bu maçı alırız. Yani arkadaşlar sabahtan beri çok kötü oyun modu dedim. Bence biraz eğlenceli yani. Kanım biraz ısınmaya başladı arkadaşlar. Hemen bu maçı da hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz arkadaşlar. Umarım arkadaşlar bu turu da alırız. Hemen şöyle ilerliyorum arkadaşlar. Sizler de izlemeye devam edin. Ve dostlar son maçımızı da yendik. Çok güzel bir challenge oldu bu arada. Son maçı gösteremedim çünkü bilgisayar kapandı arkadaşlar. Şarjı bitti. Arkadaşlar son maçımızı yenmek gerçekten çok güzel oldu. Challenge'ımızı tamamlamış olduk. Güzel bir kostüm aldık bu arada. Hemen size de kostümü göstereyim arkadaşlar. Güzel bir kostüm olduğunu düşünüyorum bu arada. Arkadaşlar hemen şöyle bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar kostümümüz geldi. Hangi türde bir kostüm acaba? Çok merak ediyorum bunu. Umarım arkadaşlar şey bir kostümdür. Hani adı neydi unuttum ya. Neydi o kostümün adı? Şey efsanevi bir kostümdür umarım arkadaşlar. Bakalım şöyle efsanevi bir kostüm mü? İlerleyelim şöyle bakalım arkadaşlar. Hem siz de öğrenmiş olursunuz. Şöyle bakacağım. Bonnie nerede abi? Arkadaşlar kostümümüz maalesef yani süper ender bir kostümmüş. İyi bir kostüm değil yani. Almasanız da olur. O kadar emek vermeye gerek yokmuş. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani biz en azından çabaladık. Hatta şöyle kostümü de göstereyim size arkadaşlar. Pek de değmeyecek aslında bu kadar oynamaya. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz challenge'ımızı tamamladık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Her zamanki esprimi yapayım. Kanalıma abone olmayı merak etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.